Günaydın arkadaşlar. Şu anda Amerika'da bir genç mutfağı dizmek kaç para ona bakıyoruz. Gördüğünüz gibi her şey çok ucuz. Fiyatı o kadar ucuz ki aşırı derecede. Şunlardan bir tanesi bunun fiyatı ama bilmiyoruz. Yani k Oak Bank diyor. Kitchen, chicken bir şey yazmadığı için yani kırk dolar falan civarı. Bir oda dizmek kırk dolar. Bir yatak ne kadar? Bir yatak da yirmi dolar civarında. Bu gördüğünüz yatak. Yanında e, böyle şey de var. Küçük yastık da var. Büyük yastık da var. Ee, sonrasında burada bir tane yeni mutfak var. Eski tip. Büyük çift kapılı buzdolabı var. İşte yani tencere, tava, rende, işte süzgeç, aklınıza ne geliyorsa her şey var. Çok güzel. Gerçekten çok hoş. Mesela at var. At ucuz mu diye sormayın. Gerçekten ucuz. At da ucuz. yirmi dolara bir at alabiliyorsunuz. Burada mesela şey alıyorsunuz. Mama alıyorsunuz. Hiç bitmiyor hem. Bitmeyen bir mama. Bu da güzel. Yani ekseriyetle fiyatlar bu şekilde. Ha, şu yatağın büyüğü var. Bu büyük yatak. Hem de ikili. Mesela iki tane. İki kişiyseniz mesela bunlar hem birleştirilebilir yatak. Ne diyor? Organik yatak diyor. Organik yatak kırk dolar. Organik nasıl oluyor diye sormayın. Oluyor. Gerçekten evet, şeyler var burada. Uçan uçan kız. Uçan kız ama biraz da hafiften bir siyahilik de var yani. Burada ırkçılık var diyorlar. Irkçılık da yok. Çünkü siyahi yapmışlar. Sonuç olarak görüyorsunuz. Beyaz değil yani. Bilmiyorum. Evet, otuz iki dolarmış. Bir de rengi de değişiyormuş suya girdiği zaman. Ha, burada beyazı da varmış. Beyaz var. Beyazı da otuz iki dolar. Görüyorsunuz, hiçbir ayrımı yok mesela. Beyaz da aynı fiyat. Siyahı görüyorsunuz, aynı fiyat. Kimsede bir ayrımcılık yok. Latin var. Latin bakıyoruz. Aynı fiyat. Hep aynı fiyat gidiyor.